506 bin çağrının 333.506'sı asılsız çağrı. Gerçekten çok büyük bir rakam.
112 merkez 90-10 hasta alındı, devlet acile çıkış yapıldı.
Acil Çağrı Merkezi. İyi günler, buyurun.
Edirne'de 2020 yılında 112 Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü Acil Çağrı Merkezi'ne 506.917 çağrı geldi. Bunların 173.411'i vakaya dönüşen çağrılar olurken 333.506'sı ise vakaya dönüşmeyen çağrılar olarak sisteme kaydedildi. Vakaya dönüşen çağrıların oranı %34,21 olurken vakaya dönüşmeyen asılsız yalan çağrıların oranı ise %65,79 gibi yüksek bir rakamda kaldı. Edirne'de 112 Acil Çağrı Merkezi Müdürü İsmail Öztuna, vatandaşların asılsız çağrı konusunda duyarlı olmaları gerektiğini belirterek, çağrı merkezine asılsız ihbarda bulunmak suretiyle meşgul eden 20 kişiye valilikçe idari yaptırım kararı uygulandığı ve toplam 6.960 Türk Lirası ceza kesildiğini hatırlattı.
2020 yılı gerçekten çok yoğun bir yıl oldu bizim için. Bu Covid-19 nedeniyle vefa olsun, Covid-19 yasaklarına uymayan ihbarlar olsun. Bununla ilgili gerçekten çok fazla çağrı geldi. Toplam 2020 yılında 506.019 17 çağrı geldi. Bu çağrıların 173.411'i vakaya dönüşen çağrı, 333.506'sı da vakaya dönüşmeyen çağrıdır. 506.000 çağrının yüzde olarak %35'i asıllı, %65'i asılsız çağrıdır. Çok büyük bir rakam. Vatandaşlarımızın acil çağrılar dışında kesinlikle 112 acil çağrı merkezimizi aramamaları gerekir.
Öztuna, Milli Eğitim İl Müdürlüğü ve Emniyet Müdürlüğü ile yapılan koordineli çalışmalarla ayrıca kamu spotları ve bilgilendirme broşürleri ile asılsız çağrıları en aza indirmeyi hedeflediklerini belirtti.
Bu asılsız çağrıların düşürülmesiyle ilgili, en aza indirilmesiyle ilgili Milli Eğitim Müdürlüğü'nle protokol imzaladık. 112 numarasının tek acil çağrı numarasının tanınırlığının artması, asılsız çağrıların azalması için Trafik Eğitim Parkı'nda eğitimler düzenlemekteyiz. Bu eğitimlerde gerçekten çok faydalı olmakta. Vatandaşlarımızın tek isteğimiz, daha önce de bahsettiğim gibi kesinlikle acil çağrılar dışında acil çağrı merkezimizi aramamaları. Hem yük artıyor hem de o anda gerçekten acil çağrıya ihtiyacı olan birisinin hayatına mal olabilir bu. Hayatını kaybetmesine sebep olabilir. Onun için kesinlikle acil çağrılar dışında çağrı merkezimizi aramayalım. Asılsız çağrı şöyle, örnek olarak bazı vatandaşlar, bunlar az olsa da örnek olarak kardeşim kalp krizi geçiriyor, ambulans istiyoruz diye arıyorlar. Biz de ambulans ekibini gönderiyoruz fakat ambulans ekipleri gittikten sonra gittikleri yerlerde hiçbir vaka göremiyorlar.
Bu da gerçekten ambulansımız boşa gitmiş oluyor. Hem devletimize hem iş yükü artıyor. Çok büyük sıkıntılar yaratıyor. Bunların idari yaptırım kararları var. 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'na göre şu anda 520 TL civarında bir cezası var. Tekerrür halinde ikiye katlıyor. Bir daha devam ederse adli işlem de yapılıyor. 506 bin çağrının 333.506'sı asılsız çağrı. Gerçekten çok büyük bir rakam.
Edirne 112 Acil Çağrı Merkezi'nde görevli çağrı operatörlerinden Gözde Kızıl da tüm numaraların tek bir çatı altında toplanmasının genel manada vatandaşlar açısından da olumlu karşılandığını belirtti.
Acil çağrı merkezi. İsmim Gözde Kızıl. Bir senedir 112 Acil Çağrı Merkezi'nde çalışmaktayım. 112 Acil Çağrı Merkezi'ne gelen çağrıların çoğunluğu Covid-19 hastalığı sebebiyle gelen yasaklarla ilgili çağrılar geliyor. Bu konuyla ilgili yasakları gerekli olduğu takdirde izinleri veriyoruz ancak yasak olduğu takdirde ilgili birimlere aktarıyoruz. İhbarlarda bulunuyorlar. 2020, 2019 yılına göre daha yoğundu. Çağrılar daha çok Covid ile ilgili geliyor. Bunun yanı sıra acil ihbarlar da ambulans isteyen vatandaşlar da arıyorlar. Bütün numaralar 155, 112, jandarma hattı, bütün numaralar tek bir hatta olduğu için insanlar için de daha kolay oldu. Tek bir numaradan kolaylıkla ulaşabiliyorlar.